Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Skywars lobisindeyim. Çünkü bir takipçim Skywars videosu istemişti arkadaşlar. Ben de şu an Craftrise'da çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Ve CSGO Texture Pack'indeyim arkadaşlar. Bir videomda daha kullanmıştım herhalde öyle bir şey. Hem de siz de görün, beğenirseniz. Şöyle konuşamadım bir an, dilim sürtüştü bir an. Discord sunucu arkadaşlar paylaştım. İsterseniz gelip oradan bakabilirsiniz nasıl indireceğiniz vesaire. Yani nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız ben size gösteririm arkadaşlar. Hani seste falan giriyorum. O şekilde bana sorabilirsiniz. Tekrardan oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, birinci parttan başlıyoruz. Şimdi mesela şurada bir sandık var. Hemen ona yöneliyorum abi. Hemen şöyle topla. Bu texture pack'in yay olayını ben hani bir sevdim bir sevmedim arkadaşlar. Neden? Çünkü <laughs> konuşamıyorum abi ya. Birazdan görürsünüz, bir dakika, bende yay var değil mi? Ha, bunun özelliği bak, mesela şu an bu yayı geremiyorum çünkü bir dakika, şurada da sandık var. Şöyle topla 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 abi. Şöyle zırhlarımızı giyelim. Hemen ortaya doğru gideceğim abi. Bir dakika şöyle. Bu arada ben envanterimi açınca şurada Counter Strike yazıyor. Ve adam geliyor. Gel abi. Gel abi. Gel abi, ne olacak? Abi. Abi iyi oynuyor bu arada. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alev topumu hop. Oha abi. Evet arkadaşlar, birazcık fail olduk. Olabilir öyle şeyler. Bir şey olmaz. Neyse şu sandığa yöneleceğim ama şöyle şunları at abi. Tamam. Şöyle eşyaları topla abi. Tamam mı? Daha sonra şu sandık. Topla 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 topla. Yani eğer ki kurulum yapamazsanız ben size yardımcı olurum dediğim gibi Discord sunucumda falan. Açıklamalar kısmında paylaşmışımdır. Oradan katılabilirsiniz. Normalde bu Discord sunucusu arkadaşlar benim yayınlara özel bir sunucu. Onu belirteyim yani TikTok yayınlarıma özeldi ama yine de ben YouTube kanalımda da paylaşıyorum arkadaşlar, onu belirteyim. 1000 abonede de yeni sunucuya geçmeyi düşünüyorum ama biraz fikrim değişti gibi arkadaşlar. Belki geçmem. Belki hep o sunucuyla devam edebilirim, belli olmaz. Da burada bir adam var. Bayağı onu darlıyor. Bu da onu darlıyor. Bunun canı bayağı azaldı bu arada. Şöyle gel bakalım sen. Tam ben seni aldım. Kaç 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 kaç. Arkamda bir adam vardı. Yayı size gösterirdim de şu an gösteremeyecek gibiyim. Bu da Ender incisi değil mi? Aynen Ender incisi. Gelirse gelsin, sıkıntı yok. Gel abi. İlerle ilerle ilerle. Şunu yiyeceğim ama beni salarlarsa tabii. Şimdi şöyle tamam, topla abi. Şunu çıkar, şunu giy. Bir dakika, orada adam var, gelsin. Gelsin. Sıkıntı yok. Bir dakika şöyle al abi. Hadi. Aa, geri geldi bak.
Oha oha oha, adam rekt attı bana. Yani ben biraz kötü oynadım bir an. Neyse sıkıntı yok. Gel abi. Aslında ben ondan daha iyi aim'im var da ben bir an vuramadım herhalde, ondan oldu. Gel abi. Hadi şöyle. Kanka ne yapıyorsun? Senin için Ender Pearl kullanmak istemiyorum. Hadi vur. Heh. Mefta. Neden öyle tek attı biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şöyle zıplayıp vurdum. Hani tavsiye ederim size. Arada öyle zıplayarak vurmayı deneyebilirsiniz. Skywars'ta falan hani deneyin. Kafanıza göre. Size kalmış. Şimdi buradaki sandıklara bakacağım. Bu odun bu arada şöyle çevirirsen gayet işe yarar. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Odunları falan kullanın yani. Burada tecrübe iksirim varmış. Da. Aa! Aa, Ender Pearl attım yanlışlıkla. Da. Okum falan var mı benim? Sanırım yok. Neyse. De diğer adam nerede? Şuradaymış, tamam. Ender Pearl'ümü atmasaydım ah be. Adam da full elmas set gibi ha, ben nasılım? Bir dakika. Bir dakika. Abi oha oha oha. Düşüyordum. Az daha düşüyordum. Bir de adam iyi oynuyor herhalde bu adam. Yener miyim sizce? Yenebilirim bence ama umarım yenerim. Biraz heyecanlı bir oyun olacak. Heyecanlı olsun, sıkıntı yok. Amaç zaten burada eğlenmek. Yani o heyecan bizi eğlendiriyor zaten. Bir dakika şuradaki sandığa da bakayım ama tecrübe iksiri şuraya bırakabilirim. Okum yok zaten, hani o yayı kullanamayacağım. Bir dakika. Abi. Bir dakika şöyle yol yap. Koş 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 koş. Hadi. Abi bir dakika. Hadi. Heh tamam. Hı, çok iyi. Hem ölmedim, daha iyi oldu. Şöyle TNT bıraktım abi. Ve şurada itemler mitemler gördüm. Bunlardan faydalanabilirim. At abi, at at at. Şunu at. Şöyle. Kaç abi, kaç kaç, adam geliyor. Gelsin, sıkıntı yok. Abi ateşe değdik herhalde. Aldı evet. Olsun be, en azından denedik ya. <laughs> Dediğim gibi o heyecan hoşuma gidiyor benim. Ya ben zaten Skywars'ı çok seviyorum arkadaşlar hani. Var ya ben bir de sıralama kasmıştım, bayağı ilerledim de yani. Çok da böyle hani sıralamalarda gözükmedim. İlk 450'ye mi ne girdim Craftrise'da. Sonoyuncu'da da ilk 350'ye girdim. Neyse şöyle eşyaları at abi, at at. Şöyle giy abi zırhları falan filan. Yani öyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada ateş topum var. Bir de şu tecrübeleri basalım.
Hadi uç. Heh. Gel. Abi bir dakika. Neyse onlar ne halleri varsa görsünler de. Benim eşya bulmam lazım. Şöyle ilerle de. Abi umarım bir şey olmaz bana. Abi buraya biri gelirse vallahi bu bir dakika. Bu çakmak taşı ve çelik belki işe yarar. Belki. Adamı acaba adamın birini şöyle oltayla atıp da şöyle lav bıraksam nasıl olur? Hani hiç yapmadım herhalde ben de onu daha. Denemedim. Denemişimdir belki ama yapmadım diye hatırlıyorum ben. Şu yapayım abi hızlı bir şekilde. Bir dakika, şuradan bir yol açabiliriz bence. Alt tarafta da sandık vardı aslında. Buraya yönelebilirdim de hiç uğraşmak istemiyorum. Şuradan gidelim. Şöyle, heh. Şöyle, heh. Tamam. Gel abi. Gel. He. He. Kanka. Oha ya. Bana mı target? Yo. Ha, bunlar birebir kaldı zaten. Evet arkadaşlar, yeni bir partla devam ediyoruz. Şimdi ilk sandığımız burada. Şurada da var aslında. Buraya da atlayabiliriz de. Hani düşüşümü şuranın üstüne doğru yapayım da daha kolay olsun. Hemen topla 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 topla. Şöyle şu eşyaları dağıt abi. Tamam. Hemen şöyle kaskımı taktım. Aynen oltası. Heh. Yayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle nişan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak mesela orada adam var. Ha bak. Bak adam geliyor. Bak adam düştü, gördünüz mü? Vurdum. Bir tane daha vurdum. Arkadaşlar bu texture pack'in kötü yanını göstereyim size. Mesela bu duvara attım. Bir dakika. Bana geri geldi ok. Şöyle attım mesela. Oku buradan seçebiliyor musunuz? Hani bence seçemezsiniz. Hatta şöyle bir bakayım. Hatta bak geldim aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle atayım hatta. Bir daha. Adam mı geliyor buraya? Yo, gelmiyormuş. Neyse. Şimdi biz böyle itemlenelim. Hah, buraya geliyor birisi. Gelsin. Gelsin, sıkıntı yok. Abi. Abi. Ya aslında biraz hazırlıksız yakaladı beni. Ben bütün sandıkları toplamış mıydım? Yani benim zırhlanmam gerekiyordu. Bir ayakkabı bir de kask vardı. Onda da full set vardı. Aslında ben setten falan korkmam yani. Karşıda mesela full elmas set büyülü olsa bile orada zaten gördünüz. Adam bayağı elmas setli büyülüydü yani. Neyse şöyle. Şöyle. Amacınız burada eğlenmek olsun arkadaşlar. Yani o heyecan olsun yani. Alışın o heyecana. Alışınca çok güzel oluyor. Bir de zaten oltayı falan öğreniyorsunuz ya. Ondan sonra mükemmel oluyor abi. He, neye bakıyorsun kanka? Beni bekliyor burada ha. Gel. Gel kanka. Aa, abi. Lav. Lav nasıl bir karakterdir? Heh, hiç şey. Su attım ağzıma. Gel bakalım.
Ha işte. O onu yenerse o beni haydi haydi yener. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, ne yapacağız biliyor musunuz? Prolar gibi yapacağız. İlk önce şu sandık aslında benim şey yapmam lazım, o proların ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Bunu aslında bu sandığı kırmanız lazım ama neyse, zaten şanslıymışım. İlerle. Buradan şu sandığı al. Buradan da şöyle ilerle. Hemen şöyle oltası moltasıydı. Hemen buradan eşyaları al. Elmas kılıç buldum herhalde. Elmas kılıç bu diyebiliyorum yani. Şöyle şu pantolonu hızlı bir şekilde giymek istiyorum. Adam gelmeden falan filan. Hatta şunu büyülüsüyle değiştireyim. Ender Pearl'üm de var. Sakın buraya gelme. İyi sen bilin. Gel ha. Gel kanka. Hop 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 hop. Kanka kaçmanın bir faydası var mı? Adam var. Varmış vallahi kaçmanın bir faydası. Hani diyorlar ya, erkekliğin %90'ı kaçmaktır falan. Bazen işe yarayabiliyormuş demek ki. Bu arada bazen o patlayış sesi var ya, aşırı ses kirliliğine sebep oluyor yani. İlerle ilerle ilerle. Adam geliyor mu? Geliyor vallahi. Gel abi. Gel, ne olacak he? Hop, Ender Pearl. Hadi. Heh. Heh, tamam. Gap'im var mı? Varmış, tamam. Hızlı bir şekilde can doldurmaya çalışacağım dedim. Bu yemekler işimi görebilir bu arada. Yani gap'im olmadığı sürece açlığımı ondan gideririm. De bir dakika, şöyle ilerle abi, ilerle ilerle. Bu Skywars birazcık şey gibi arkadaşlar, hani bir dakika. Abi göğüslüğüm yok ya. Aha. Zincir de olsa giyerim. Bir Hunger Games'in böyle bol eşyalı versiyonu gibi bir düşünebiliriz bence. Şöyle. Hani Hunger Games'te böyle bu kadar eşya çıkmıyor ama onda mesela acıkıyorsunuz vesaire. Bunda da acıkıyorsunuz. Ama Bedwars'ta acıkmıyorsunuz. Onun farkı o şekilde oluyor. Neyse şöyle. Ya Bedwars izleyen tayfa daha çok aslında da. Bedwars, hatta Bedwars YouTuber'ları çıkıyor direkt. Böyle sadece Bedwars içeriği çeken. Farklı içerikler de çekiyorlar ama genel Bedwars yani. Ama Skywars'ın da bence ilerleyebileceğini düşünüyorum ben. Skywars çok da kötü bir oyun değil yani. Eğlencesiz bir oyun değil. Adama bak ya. Bir dakika, Ender Pearl'üm var değil mi? Aynen. Kaç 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 kaç. Neyse gel. Bir dakika. Hop. Hadi. Abi bak. Alev topu. Neyse, alev topuyla kendim atardım da zamanım yetmedi. Adam geliverdi yani.
Bir dakika şöyle benim okum var değil mi? Yok mu? Nasıl yok? Neyse iskeletten yardım alırız biz de. Gel abi. Bak o adamın seti mi daha iyi acaba bilmiyorum. Göğüslüğü mü artık? Ya benim gap'im map'im olsa o adamı yensem. Sandıkların yenilenmesini mi beklesem acaba? At kanka. Oradan hani olta atmak ne işine yarayacak ki? Atıyor bak, hala atıyor. He bak sen, ben de sana attım. Bu ne? Kar topu. Sis bombası ha o da. Sis bombası mı? Smoke yazıyor, evet sis bombası. Al bakalım. Al. Al. Aslında bu kar topu yani. Normalde bir de şey var. Onu yumurtayı değiştirmemişler herhalde, öyle diyeyim size arkadaşlar. Bak şöyle bakmıyor gibi yapayım. Bak bir dakika, bakmıyor gibi yapayım. Şöyle envanterimi kontrol ediyor gibi yapayım. Şöyle. Bekleyeyim bekleyeyim bekleyeyim. Hadi gel abi, gel gel, bir vs atak hadi. Adama bak ya. Hızlı bir refleks yapabilir miyim acaba ya? Gitti mi? Abi. Bir dakika. Bakıyorum ama arkamda alan geliyor bu arada arkadaşlar. Mecbur gideceğim. Gel. Gel ne olacak gel. Ha. Ben daha hızlı vurursam ben alabilirim. Belli olmaz. Bayağıdır da oynamıyorum yani. Ondan biraz kötü olabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi. At kanka lav. Ne olacak? Alan geliyor bu arada. Çok hızlı geliyor. Aha olta, bir tane daha oltam var. İyi. Şanslıyım. Bir dakika. Şurayı şöyle. Şurayı da şöyle. Adam geliyor bu arada. Alanla kapışacak. Alana kapanacak. Alana kapanacak. Git. Evet, kaybettik arkadaşlar. Abi bak vallahi kalbim çok hızlı çarpıyor. Heyecanı mükemmeldi yani, öyle diyeyim arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Böyle Skywars videosu istiyorsanız ya da Bedwars herhangi bir içerik istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.